Menzil cemaatinde üç kardeşin miras kavgası Türkiye sınırlarını aştı, İngiltere'de de mahkemelikler. Hatta dolandırıcılık iddiası da var. İşte detaylar. Menzil cemaatinin Londra ve Liverpool'daki dergahları mahkemelik. Üç kardeşten biri olan MübarekElhüseyni bu dergahları usulsüz bir şekilde üzerine geçirmeye çalışmakla suçlanıyor. Şimdi iddiaya göre bu usulsüz alım-satım işlemi durduruldu ve dolandırıcılık suçlamasıyla kamu davası açıldı. Zaten büyük abi SakiElhüseyni bugüne dek defalarca kardeşlerini suçladı. Mesela kardeşinin yüz milyonlarca liralık bir villa yaptırdığını ileri sürüyor. Bu paranın kaynağı ne diye soruyor. Peki menzilde sular niye durulmuyor?
Çünkü e, ortada gerçekten de korkunç derecede bir rant söz konusudur. Rant olduğu yerde de din, e, işte samimiyet falan bunların hepsi hikayedir.
Büyük abiye yani Saki El Hüseyni'ye yakın bir sosyal medya hesabında deniyor ki menzilde usulsüzlükler zirveye çıktı. Gelişmeler böyle. Yorum senin.